Merhaba değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm diyelim öncelikle. Selam vermek her zaman için iyidir. Her müminin her mümine selam vermesi Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun demek anlamına geliyor. Değerli dostlar, bugünkü videomuzun amacı paslanan çamaşır makineleri. Çamaşır makinamız neden paslanır? Niye paslanır? Paslanma sebepleri nedir? Ve paslanan makinayı ne yapmamız lazım? Sizlerle beraber bu konuyu inceleyeceğiz. Buyurun arkadaşlar, inceleyelim. Şimdi değerli tüketiciler, kıymetli arkadaşlar, bu Arçelik sekiz kilogram piyano serisi dediğimiz bir cihazdır. Bakın pas ne yapmış arkadaşlar? Bu çamaşır makinamızın iç kısmı arkadaşlar. Burası paslanan kısımlar. Şimdi şurada aşırı derecede paslanma meydana gelmiş. Bu ön kapağı. Bakın şurada pas artık kaportayı delmiş. Pas devam ediyor. Şimdi bakın şu kısımda paslanmaya bakın, alt kısımda. Bu şekilde devam ediyor. Peki bu pastan nasıl kurtuluruz? Ve ne yapmamız lazım pas için? Öncelikle arkadaşlar, toz kutusu dediğimiz, deterjan kutusu dediğimiz kısımda bakın maksimum minimum yazıyor. Bu ürüne aşırı derecede deterjan eklenmiş yıkama esnasında ve hiç temizlenmemiş. Şimdi buraya aşırı derecede deterjan eklersek cihazımız suyu aldığı an püskürtme yöntemiyle buradan kaldıracak. Bakın bu şekilde. Hop. Kapağın şu kısmına sızdıracak. Buradan sızan su direkt olarak alt tarafa gidecek. Aynı zamanda şu kısımda devam edecek. Alt tarafta da az önceki gördüğünüz gibi böyle devam edecek. Bu anakarta da zarar veriyor arkadaşlar. Aynı şekilde. Bakın kartın toz kutusunun bitiminde hemen anakart başlıyor. Buradan sızan su buraya geldiği an kartımıza zarar veriyor. Peki ustam diyeceksiniz, bu paslanan cihazı ne yaparız, ne ederiz, nasıl ederiz? Arkadaşlar, Arçelik Bosch Gruplarında bu dış kasa dediğimiz ve ön panel dediğimiz şu panel ekstradan satılmaktadır. Yani cihazım çürüdü diye, cihazım paslandı diye cihazınızı kaldırıp atmanıza gerek yok. Eğer anakartımız sağlam ise, kazanımız sağlam ise, motorumuz sağlam ise, resistansımız sağlam ise, ventillerimiz sağlam ise bunun için cihazım paslandı diye bu cihazı kaldırıp çöpe atmaya hiç gerek yok. Bu dış kaporta tamamen olduğu gibi de satılıyor ve bunu aynı şekilde sıfır gibi yenileyebilirsiniz. Bu ön kapak da aynı şekilde satılıyor arkadaşlar. Şu cam hariç şu kısım komple satılıyor. Yani bu ürünü paslandı diye çöpe atıp yenisine bir dünya para vermenize gerek yok. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Emeğe saygı için videolarımızı beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız ve yorum yaparsanız bizler açısından daha iyi bir şey olacaktır ve sizlere de daha iyi, daha güzel bir video olarak yansıyacaktır. Hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet olun.